Merhaba değerli Çınar TV izleyicilerimiz. Şu anda İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği'ndeyiz. Ve yanımızda ve makamına ziyaret ettiğimiz Sayın Serdar Keskin Bey var. Efendim merhaba, hoş bulduk. Efendim Sayın Başkanım, sizi yakından tanıyabilir miyiz?
Hay hay, memnuniyetle. 5 Mart 1953 İstanbul doğumluyum. 1976 yılında Gümrük Teşkilatı'na girdim. 2002'de emekli oldum. 2003'te kendi şirketimi kurdum. Halihazırda kendi şirketimde gümrük müşaviri olarak işimi idame ettirmekteyim. Evliyim. Bir kız çocuğum var. 2000 doğumlu. İsmi Kamuran Öykü Keskin. Eşim de Zeynep Özlem Keskin. Kendisi Kamu Bankası'nda banka müdürüdür. Spor hayatım oldu. 20 yıl voleybol oynadım. Bunun 11 yılı Beşiktaş'ta geçti. Bilahare spor hayatımı aktif bitirdikten sonra Beşiktaş Kulübü'nde kongre üyeliğim var. 30 yılı doldurup divan kurulu üyeliğim var. Halihazırda da Beşiktaş'ın divan kurulunu yönetiyorum. Divan Başkanlığı Kurulu üyesiyim. Bunun yanı sıra müzik hayatım var. Yani memuriyet ve gümrük müşavirliğinin yanı sıra işimin dışında. 1972-73 döneminde belediye konservatuvarına gittim. Daha sonra 76'da Emin Ongan Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne girdim. O günden beri devam etmekteyim. Solist, korist ve yönetim kurulu üyeliklerim var. Çeşitli derneklerde kurucu üye oldum. Başkanlık yaptım vakıflarda. Bir eğitim vakfının, Vefa Lisesi Eğitim Vakfı'nın kurucusuyum 94'ten beri. Halihazırda başkan vekilliğini yapmaktayım.
İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği'nde de 3 dönem başkan vekilliğinden sonra 28 Şubat'taki genel kurulda genel kurulun teveccühüyle bana ve arkadaşlarıma bu görev tevdi edildi. Biz de camiaya en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
Peki, yeni göreviniz hayırlı olsun efendim. Efendim, sizi tanımaya çalıştığımızda, sizinle ilgili biyografi incelediğimizde musiki olan bir yakınlığınızdan bahsediliyor. Biz de bunu Gümrük Müşavirleri Camiası olarak yakından zaten biliyoruz. Gerek yöneticilerimiz, işte gerekse diğer gümrük müşavirlerle sık sık toplantılar olsun hep bir araya geliyoruz. Bu musikiyle ilgi ve alakanız nedir? Nereden başladı? Yani nereden bulaştınız bu işe? Musikiye nereden bulaştınız? Biri mi teşvik etti? Yoksa nasıl oldu? Çok merak ediyoruz efendim.
Genelde klasik bir laf vardır. İşte çok küçük yaşta diye başlanılır. Benim şöyle, rahmetli anneannem Amasyalı, ut çalıp her gece dedeme sofra kurarmış eskiden. Ut çalıp şarkı söylermiş. Yani anneannemle biz konuşurduk. Annemin sesi çok güzeldi. Ben üçüncü kuşağım ailede. Dördüncü kuşakta kızım. Yani onda da ses var. Devlet memuriyetinden dolayı hiçbir zaman sahneye çıkmayı düşünmedim. O zamanlar devlet memuruna sahne yasaktı. Şimdi biraz tolere ediliyor, görüyorum yani. Her zaman amatör olarak musiki yapmaya çalıştım. Bu beni, işimiz çok stresli olduğu için bir sürü kanunlar, genelgeler, kitaplar, Türk müziği beni her zaman dinlendirmiştir. Bundan da son derece mutluyum. Yani sporu belli bir yaşa kadar yapabiliyorsunuz ama müziği her zaman yapabiliyorsunuz.
Çok güzel bir tespit. Spor belli yaşa kadar ama müzik, musiki ömürlük diyorsunuz. Peki efendim, siz yıllardır voleybol oynadınız. 20 yıldan fazla ve bu 20 yıl zaman sürecinde 11 yıl herkese pek nasip olmayacak kaptanlık da yaptınız voleybol oynayarak. Bu spora olan ilginiz hala devam ediyor mu? Ve gençlere bu konuda spor konusunda ne gibi tavsiyeleriniz olur efendim?
Voleybol aktif hayatım 66-86 yıllar arasında oynadım. 86'da bıraktım. Bilahare spor yöneticiliğim var. Türkiye Voleybol Federasyonu Yönetim Kurulu üyeliği yaptım. 2006-2012 yıllarında iki dönem.
Tabii ki spor gençler için çok faydalı. Yani hem kendinizi fit hissedersiniz, hem kötü alışkanlıklarınız olmaz. O bakımdan ve voleybolu da özellikle kız çocuklarına bana göre Türkiye'de yapabilecekleri en güzel ve en yakışan spor diye düşünüyorum.
En rahat.
Evet, vücudunda çok anormal bir kas yapmıyor. Bir bale gibi adele yapmıyor. Bir yüzücü gibi anormal omuzları olmuyor. Yani ben tabii herkes yeteneğine göre spor yapması lazım. Bunun yanı sıra Milli Eğitim Bakanı olsam şunu yaparım. Her gün öğleden sonra çocukların neye kabiliyeti varsa müziğe, dramaya, tiyatroya öğleden sonra ben bunları ayırırım. Bunu yapsak Türk milleti olarak inanın bana olimpiyatlara gideriz her branşta. Çünkü haftada 2 saat beden eğitimiyle bu iş olmaz. Yani her çocuk kulüpte lisanslı sporcu da olamayabiliyor. Bu işin temeli okullarda başlıyor çünkü. Aslında 60'tan fazla federasyon var Türkiye'de her branşta. Bana göre bütün federasyonların Milli Eğitim Bakanlığı'nda birlikte işbirliği yapmasında büyük fayda var.
Peki yani ağaç yaşken eğilir. Bu proje güzel bir proje. Umarım devlet büyüklerimiz, Milli Eğitim Bakanlığı okullara bu sporu yaygınlaştırır. Sadece beden eğitimiyle gerçek 40 dakika sadece ısınmaları hele kışın daha uzun sürüyor. Havalar soğuk oluyor. Şimdi yeni yeni artık spor salonları olmaya başladı son işte 10-15 yıldır. Eskiden biz zaten hep dışarıda beden eğitimi yapardık o zaman sınıflar dardı. Salonlar yoktu, koridorlar yoktu. Ama tabi bu tespitiniz çok çok güzel ve hoş. Peki efendim, gümrük müşavir yardımcıları ve stajyerler ile ilgili gelecek tasarımlarınızı anlatabilir misiniz efendim?
Şimdi efendim ben konuya şöyle bakıyorum. Stajyer arkadaşlar asistan, gümrük müşavir yardımcısı doçent, gümrük müşaviri de profesör gözüyle bakıyorum. Bu etap etap gidiliyor. Birinci etap, ikinci etap, üçüncü etap. Nihai hedef tabii ki gümrük müşavirliği. Önceliğimiz daha önceki birlikte olduğumuz yönetimlerde de olduğu gibi sınavları zamanında açtırmak ve bunların takipçisi olmak. Yani bu zaten yönetimlerin görevidir, dernek yönetimlerinin. Tabii olayın bir de sosyal boyutu var. Yani insanlar müşavir, müşavir yardımcısı olduğu vakit dışarıda iş bulması da lazım.
Evet.
Yani bunlar hepsi birbiriyle iç içe ve paralel konular.
Biliyorsunuz Türk Ticaret Kanunu'nda ortaklık sayısı 2'den 1'e düşünce 700 tane gümrük müşaviri bir anda boşa çıktı. Son yıllarda da karne alan arkadaşlar var. Dolayısıyla piyasada sanki bir arzdan fazla bir arz talep dengesi bozuldu gibi bir durum var. Aynı durumu müşavir yardımcılarında da görüyoruz. Son 4-5 yılda alınan karnelerden dolayı gibi gözüküyor. Ancak bunların bazı şeyler, uygulamalar yapılabilir. Örneğin mesela beyanname sayısına kota koyulabilir. Bir gümrük müşaviri bir günde kaç beyanname kontrol edebilir? Atıyorum 50 veya 60. Bakanlık buna kota koyabilir. O zaman da gümrük müşavirleri iş bulması daha kolay olur. Yani bir gümrük müşaviri bir günde 500-600 beyanname imzalaması normal değil.
Peki Serdar Bey, <clears throat> gümrük idarelerinde müşavir, müşavir yardımcıları ve stajyerlerin çalışma alanlarıyla ilgili bir takviminiz var mı efendim?
Takvimden ziyade onlar bizim insanımız, bizi temsil ediyorlar. Onların öncelikle iyi şartlarda çalışması bizim en büyük hedefimiz. Geçen yıl ben aynı zamanda İstanbul Ticaret Odası'nda 25 nolu Gümrük Müşavirleri Komitesi'nde görevliyim. Sayın İbrahim Çağlar, İTO Başkanı, yaptığımız ikili ilişkilerde bütçede olmamasına rağmen bize 5 tane önemli gümrüğü, veri giriş salonlarını A'dan Z'ye iyileştirdik. Klimalarına kadar taktırdık. <clears throat> Aşağı yukarı 350 bin liralık bir bütçe çıktı. İstanbul Ticaret Odası bunu deruhte etti. Dolayısıyla orada çalışan insanlarımızı en iyi şartlarda çalışmasını hedefliyoruz.
İnşallah bunları muvaffak oluruz. Efendim 60 bin kişilik camianın kendisine ait bir kültür kompleksi oluşacak mı? Ve bu hususta bir takviminiz var mı efendim?
Efendim şimdi kültür kompleksi tabii ki olması lazım. Çünkü aşağı yukarı 106-107 yıllık bir meslek. Yani bunun bildiğiniz gibi hayatta yazılı olmayan değerler vardır. Bunlar nelerdir derseniz örf, adet, geleneklerdir. Bu mesleğin de örf, adetleri, gelenekleri var. Tabii ki kültür kompleksi olması lazım. Ama önceliğimiz buradaki 3 katı kiradayız biliyorsunuz. Yani kültür kompleksinden önce ben kiradan kurtarmak istiyorum derneği.
Eğer Allah bana bu imkanı verirse, tabii camiam da yardımcı olursa bana, burada gümrük camiası öncelikle onlardan ricam aidatların ödemeleri. Aidatlar ödenmezse para olmaz. Para olmazsa da hiçbir şey yapamazsınız. Vakıflardan, belediyelerden yer bulunabilir. Uzun vadeli anlaşma yapılabilir. 3-4 katlı eski bir bina olabilir. Biz onu onarabiliriz. Böyle bir olayda camiada bizim arkamızda olur. Bir heyecan, bir sinerji yaratırsak bu şekilde. Dediğiniz gibi idari binanın yanı sıra kültür kompleksi de bunun içinde olabilir. Niye olmasın?
Neden olmasın? Yani bütün gümrük müşavirleri bir yere gelecek. Ortak akıl birliğiyle derneğin kendine ait bir yeri olacak.
Bütün arzumuz bu.
İnşallah. Biz de bu temennide bulunuyoruz efendim. Peki efendim, bakıma muhtaç müşavir, müşavir yardımcısı ve stajyer arkadaşlar ile ilgili destek ve destek fonu oluşturacak mısınız? Bu konuda düşünceleri de alabilir miyiz?
Efendim şimdi ben aynı zamanda Beşiktaş'ın divan kurulunu da yönetiyorum. Yani bu spor kulüpleri ki bütçeleri yani büyük meblağlarla dönen yerler. Bizim şu anda gönlüm çok arzu etmesine rağmen bir sandık kurulabilir. Genel kuruldan karar geçirsiniz. Sandık, yardım sandığı adı altında kurarsınız. Fakat sandıkta para olması lazım. Bizim şu anda böyle maddi imkanımız müsait değil. Kafaca, beyin olarak elbette çok istiyorum. 39 senedir bu camiadayım. Gümrükte iç içe çalıştığım arkadaşlar var. Sağlık durumu, maddi durumu iyi olmayan bir sürü arkadaşlar var biliyorum. Ama yardımcı olacak gücüm yok. Yani derneğin gücü yok. Keşke olsa da bir yardım sandığı kurulur. Bu yardım sandığı da amaca matuf gerçekten bu işe ilgi bekleyen, yardım bekleyen insanlara suistimal edilmeden yapılabilir. Olmaması mümkün değil. Olması gerekir. Ama dediğim gibi ekonomisi güçlü bir dernek yönetimi önce kavuşturmamız lazım.
Peki efendim, Cuma günleri gümrük müşavirliğinin en yoğun günleri. Siz de bu sektörün içerisindesiniz yıllardır. Cuma günleri bütün gümrüklerde derneği temsilen mevzuat pratiği olan dernek üyelerinden nöbetçi koymayı düşünüyor musun efendim?
Şimdi bizim Cuma günleri bahsettiğiniz gibi yıllardan beri ihracatın özellikle en yoğun olduğu günlerdir. Saat 4'ten sonra.
En sıkıntılı günler.
Evet, çünkü cumartesi pazar ihracatçı bir an önce yol almak istiyor. Avrupa'ya göndermek istiyor tırlarını. Bu doğrudur. Bizim gümrüklerde her gümrükte en aşağı 2-3 tane arkadaşımız var. Bunlar da yönetim kurulunda bize bağlıdır. Hatta yönetim kurulunda 2 tane arkadaşım da bu işte görevlidir.
Herhangi bir aksama, şikayet, işte mesaiden dolayı memur arkadaşlar zaman zaman mesai istiyorlar. <clears throat> Bu tip sıkıntılar oluyor. Hiçbir zaman olmuyor diyemeyiz. Yani <clears throat> dün vardı, bugün de var, yarın da olacak. Çünkü insanın olduğu yerde bunlar olabilir. Önemli olan bunları minimize etmek. Bizim görevimiz o. Bize herhangi bir şikayet, bir şey geldiğinde anında devreye giriyoruz. Bizzat ben gümrük müdürü arkadaşlarımı arıyorum. Ne yapılması gerekiyorsa yapılmasını sağlıyorum. Bugüne kadar da bu konularda da çok hassasız. Yönetime geldiğimizden beri de aşağı yukarı bütün gümrükleri de dolaştık. Yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber. Önce gümrükteki iş takip eden, bizi temsil eden meslektaşlarımla birlikte oldum. Onlarla hem çay içtim hem sohbet ettim. Daha sonra da idareye çıktık. Gündemli toplantı da yaptık. Özellikle Ambarlı Gümrüğü'nde çok sıkıntılar vardı. Yani bu konuları son derece ciddiye aldığımızı ifade etmek isterim.
Zaten gümrük müşavirliği sektörü ithalat ve ihracatta Türkiye'nin lokomotifi. Hem siz başkan olarak bütün Gümrük Müşavirleri Derneği'ne destek amaçlı işte yapacağım diyerek kendilerinin yanında olduğunuzu belirttiniz. Bu güzel bir anlam ifade ediyor gümrük müşavirleri ve bizler için. Bu konuda sizi tebrik ediyoruz efendim Çınar TV olarak. Peki efendim, Gümrük İdaresi ve müşavir arasındaki ihtilaflarda maksimum 3 avukat görevlendirmeyi düşünüyor musunuz efendim?
Bizim şöyle bir uygulamamız var. İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği yönetimi olarak bizim hukuk komitemiz var. Burada avukat arkadaşlarımız var. Hukuk komitesinde bilabedel çalışıyorlar. Gümrükten emekli arkadaşlar da var bunların içerisinde. Gümrük müdürlüğü yapmış, muayene memurluğu yapmış. İdareden olmayan, alaylı dediğimiz avukat arkadaşlarımız da var. Biz şöyle bir karar aldık hukuk komitesiyle beraber. Bize derneğe gelen, yansıyan hukuki problem olduğu vakit biz bunları hukuk komitesine atıyoruz. Orada havuzda toplanıyor. Hukuk komitesi kendi arasında bunları tartışıyor, değerlendiriyor. Tek bir fikir olarak bize geri dönüş yapıyor. Biz de o konuyu bize intikal ettiren meslektaşımıza geri dönüş şeklinde gönderiyoruz. Ve bunları da bir link açaraktan bu tip şeyleri, hani sıkça sorulanlar falan derler ya, web sayfamızda tutuyoruz.
Evet. Evet.
Ayrıca da iki tane de avukatımız var. Onlar maaşlı profesyonel. Onlar da derneğin hukuki itiraflarını takip ediyorlar.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Peki Serdar Bey, gümrük müşavirleri, yardımcıları ve stajyerler ile ilgili iletişim ve davranış biçimleri ile ilgili dernek merkezinde uzun soluklu bir eğitime ihtiyaç olduğunu düşünüyor musunuz efendim?
Biz 2,5 aylık bir yönetimiz. Göreve geldiğimizden beri eğitime çok önem veriyoruz. Yönetim kurulunda benim eğitmenlik yapmış arkadaşlarım var. Mustafa Sezen gibi, Mehmet Emiş Yılmazer gibi. Diğer kadrolarımız da çok uygun ve müsaittir. Diğer arkadaşlarım da hepsi. Sürekli eğitimi deneyelim dedik. Yani geçmişte sadece sınava yönelik eğitimler oluyordu. Tabii bunu deneme yanılma metoduyla götürecektik. Tutar mı tutmaz mı? Arz talep olur mu olmaz mı? Web sayfasında bunu açtık. Dedik ki işte eğitim yapacağız. Modüler eğitim, sürekli eğitim. Yazıhane içindeki programlarla ilgili veya gümrükte beyanname yazmayla ilgili açtık fakat fazla arz talep olmadı. Bu da şunu gösteriyor ki bizim camia daha çok sürekli eğitimden ziyade sınava dönük eğitimi benimsiyor.
Peki efendim, Çınar TV'deki gümrük tarifi istatistik pozisyonları, yani G-tip diyelim kısaca, ve gümrük kanunu okumaları programımızı izlediniz mi? Eğer izlemiş iseniz düşüncenizi alabilirsiniz efendim.
Şimdi tabii takdir edersiniz ki çok zamanım olmuyor. Yani izledim dersem yalan olur. Ancak İnanç Çınar'ın anasıdır bildiğim kadarıyla. Anneden çocuklar doğmuştur. İnançtan Çınar doğmuştur. Bildiğim kadarıyla eskiden beri eğitime son derece önem veren bir kurum. Yayınları vardır dış ticarette. Keşke diğer meslektaşlarım da böyle olsa diyebilirim.
İnşallah temennimiz o yönde yani. Efendim, gümrük, lojistik ve dış ticaret okullarında geleceğin mesleğini yetiştiren okullarla diyaloğunuz var mıdır? Gümrük Müşavirliği Derneği olarak okuyan çocuklarla ilgili burs politikanız var mıdır efendim dernek olarak?
Elbette gümrük müşavirlik mesleği her geçen gün daha değeri anlaşılıyor. Çünkü biz hukukta avukat neyse dış ticarette de biz oyuz. Firmaların vekiliyiz. Dış ticaret erbabının vekiliyiz. Şöyle söyleyeyim, biz bir gün gümrüğe girmezsek Türkiye'de dış ticaret durur. İthalat, ihracat, tır, transit hepsi durur. Ha ne iş yaptığımız o zaman daha iyi anlaşılır. Böyle bir niyetimiz yok, yanlış anlaşılmasın. Ancak ne iş yaptığımızı ifade etmek açısından bu örneği verdim.
Biz her zaman diyalogtan yanayız. Yani diplomasinin bittiği yerde yine diplomasi başlar diye düşünüyoruz. Kimseyle kavgamız yok. Sadece mesleğimizle ilgili kavga yapıyoruz. Bunun mücadelesini yapıyoruz. Akademik olarak tabii ki ben ve arkadaşlarım, yönetim kurulundaki değerli arkadaşlarım, aldığımız davetlere icabet ediyoruz, gidiyoruz. İstanbul Ticaret Odası'nın İstanbul Ticaret Üniversitesi ile de yapılan, geçen yıl yapılan bir sözleşmemiz, protokolümüz de var bu hususta. Mesleğimiz her geçen gün daha anlaşılıyor. Daha üniversitelerde ders olarak ve her yere girmeye başladı ve daha da girecek. Bu sayı daha da artacak. Burs olayına gelince burstan ziyade staj olayı oluyor. Onu stajları yazıhanelerde paylaşıyoruz kendi içimizde. Bazen ticaret odasından da geliyor, Ticaret Üniversitesi'nden veya başka üniversitelerden bize geliyor. Onları yazıhanelere dağıtıyoruz. Burs tabii parayla ilgili bir olay. Ancak dernek bütçesinden değil de kendi içimizden bazı arkadaşlar burs veriyor. Yani bunda hiçbir zaman ben şu kadar çocuk okutuyorum, şu kadar şey yapıyoruz gibi hiçbirimiz böyle bir şeye girmeyiz. Yani bu tip şeyler gizli olur çünkü.
Peki efendim, Gümrük Müşavirliği şu anda bir dernek olarak faaliyetini yürütüyor. Gümrük Müşavirliği, İstanbul Gümrük Müşavirliği Derneği oda ile ilgili bir çalışması var mı? Oda çalışması ile ilgili camiye umutsuz. Yani gördüğümüz kadarıyla siz de öyle misiniz efendim?
Ben umutsuz değilim. Ben seçim konuşmamda kürsüden şunu söyledim. Oda için takvim olarak 7 Haziran'dan sonrayı veriyorum dedim. Yani 7 Haziran'dan önce böyle bir söz vermem mümkün değil. Seçime giden bir başkan adayı olarak kürsüden böyle konuştum. Yani net. Çünkü ben hayatım boyunca yapamayacağım bir şeyin sözünü vermedim. Yapabileceğim şeylerin sözünü veririm. Bizim için söz çok önemlidir. Söz verdiğimiz vakit yerine getirmemiz lazım. 7 Haziran'dan sonra siyasi konjonktüre göre takip edeceğiz. Sayın Bakan Nurettin Canikli'ye de bu vesileyle teşekkür etmek isterim. Gümrük camiası adına ve Türkiye'deki tüm gümrük müşavir dernekleri adına. Çünkü şu ana kadar son işte 8 seneye falan baktığımızda bir oda yasası tasarısı Başbakanlığa gitmemişti.
Bir torba yasa var Gümrük Kanunu'na ilgili. 230. maddeden sonra gelmek üzere buraya oda yasası da ilave edildi. Şu an bildiğim kadarıyla Başbakanlığa gitmiş vaziyette. Önümüzdeki dönemde yeni hükümette bu konunun takipçisi olacağız. Hem biz hem diğer dört dernek arkadaşlarımızla birlikte. Kadik olmaması için çalışacağız. Başbakanlıktan meclise inmesini sağlayıp, torba yasa biliyorsunuz daha kolay çıkıyor. İktidar Partisi'nin milletvekillerinin imzasıyla oluyor. Tabii bunlar ikili ilişkilerle olan şeyler. Bildiğiniz gibi bu tip şeyler için lobi çalışmaları lazım. Lobilerde birkaç çeşit olabilir. Parlamentoda temsilciniz olması lazım. Bizim en büyük noksanımız, eksikliğimiz maliye kökenliler, maliyeciler yıllardır her partiden lobileri var, milletvekilleri var. Dikkat edin, plan bütçe her zaman maliyecilerin elindedir. Ben uzun yıllardır gözlemliyorum. Fakat maalesef gümrük camiasından milletvekili sayımız az, yani yok denecek kadar az. Bu sayıların bu dönem daha artmasını bekliyoruz. Ne kadar çok hangi partiden olursa olsun, hangi görüşten olursa olsun parlamenter gümrük kökenli milletvekili arkadaşımız olursa parlamentoda biz o zaman onlardan da yardım alırız. Bu bir lobi çalışmasıdır. İkincisi, güçlü bir dernek, ekonomisi güçlü bir dernek olursanız daha etkili olursunuz. Bazı elementleri daha iyi kullanırsınız. Tabii üçüncüsü de en sonda her zaman olduğu gibi, her zaman söylüyorum, ikili ilişkilere bakar bazı şeyler. Yani bir kulüp başkanı düşünün. Örneğin bir Süleyman Seba Beşiktaş Kulübü'nün başkanıydı. Süleyman abiden sonra gelenler de kulüp başkanı oldu ama kimse üzülmesin ama Süleyman abinin kişiliğinden kaynaklanan, ona duyulan sevgi saygı hala bugün koruyor kendisini. Dolayısıyla burada ikili ilişkiler çok önemli. Kalbimiz atıyor. Benim kalbim şu an attığına göre odayla ilgili umudum var. Umutsuz değilim. Maliyeciler de çok 30-40 yıl uğraştılar. Bu oda işi kolay olmuyor. Olmaması için uğraşan bazı faktörler de var çünkü karşımızda. Bazı güçler var. Ayrıca şu da var. Biliyorsunuz geçici maddede 2000 yılından beri Gümrük Kanunu'nda duruyor. Geçici madde kalıcı madde oldu 15 yılda. Bu ayıp da Gümrük Bakanlığı'nın olsun birazcık. Bizim bir ayıbımız değil bu. Ama inşallah temenni ediyorum.
2015 bitmeden en azından meclise inerse biz de orada gereken çalışmaları yaparız arkadaşlarımızla beraber.
İnşallah. İnşallah <clears throat> İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği kısa zamanda oda olmasını bize temenni ederiz Çınar TV olarak. Efendim sizinle sohbet etmek çok güzeldi. Sizinle röportaj. Bu daha çok röportajdan daha çok samimi bir sohbet oldu. Çınar TV olarak size teşekkür ediyoruz. Görevinizde başarılar diliyoruz efendim. Bizi Çınar TV'den izleyeceksiniz. İzleyenlere de inşallah tavsiye edersiniz. Çınar TV yeni kuruldu. Gümrük müşavirliği sektöründe bir ilk gümrük müşavirliği sektöründe. Biz de gümrük müşavirliği sektöründe Çınar TV en iyi yerlere getirmeye çalışıyoruz. Umarım bu sohbetten, bu röportajlardan diğer tüm gümrük müşaviri arkadaşlar da varsa kendine çıkıp ders alırlar. Biz de Çınar TV olarak sizleri tebrik ediyoruz. Gümrük Müşavirleri Derneği Başkanı olduğunuz için. Size görevinizde uzun soluklu başarılar diliyoruz efendim. Hayırlı günler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Camiam adına teşekkür ederim. Bütün camiaya ümitsiz olmamalarını, her konuda ben ve arkadaşlarım onlarla birlikte olduğumu bir kere daha ifade etmek isterim. Benim telefonlarımı arkadaşlarım bilir. Herkese eşit mesafedeyim. Hayatım boyunca kimsenin adamı olmadım. Ben camianın adamıyım. Arkadaşlarım da öyle, yönetim kurulundaki tüm arkadaşlarım. Her zaman camianın emrindeyiz, hizmetindeyiz. Bu vesileyle hem sizlere teşekkür ediyorum hem de gümrük camiasına sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Peki efendim, biz de teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.